Gece çökerken Osmanlı Sarayı'nın kubbeleri altında sessiz bir gölge belirirdi. Elinde yıldız haritası, gözlerinde gökyüzü, o bir müneccimdi. Müneccimler, yıldızlara bakan ama sadece geleceği değil, devletin kaderini de okuyan kişilerdiler. Savaşın ne zaman başlayacağına, hangi gün inşaatın başlayacağına onlar karar verirdi. Çünkü doğru zaman doğru kaderdi. Osmanlı'da müneccimler hem takvimleri hazırlayan astronomlardı, hem de devletin gökyüzüyle konuşan danışmanları. on altıncı yüzyılda Takiyüddin, İstanbul'da büyük bir rasathane kurdu. Buradan gökyüzünü gözlemledi, gezegenlerin hareketini kaydetti. Onun çalışmaları, batıdaki birçok bilim adamından daha önceydi. Zamanla müneccimlik, halk arasında gizemli bir sanat olarak görüldü. Ama onlar için gökyüzü bir kehanet değil, bilgiyle yazılmış bir metindi. Osmanlı'da müneccimler, onlar tarihin gökyüzüne yazılmış sessiz bilginleriydi.